Herkese pazar gününden günaydın. Şimdi kahvaltı yapacağız. Klasik pazar kahvaltısı. Sucuk kızartıyorum. Patatesli yumurta yaptım. İşte bir şeyler daha hazırladım. Sedat da fırına gitti. Şimdi soframı kuracağım ve güzel bir kahvaltı yapacağız. Çayımız da demlendi. Şunları da çevireyim artık.
Anne, babamın da pembe.
Ne oldu anneciğim?
Babamın da pembe.
Aa, sen mavi mi aldın? Aslı mavi rengi çok sevdiği için maviyi seçti. <laughs>
Karıştırdık. Karıştırdık.
Hadi bakalım. Kahvaltılıklarımızı koyalım.
Karıştırdık anne. Karıştırdık.
Acıktın mı?
Anne ben böyle.
Bu arada kaktüslerim şu şuradan böyle büyüdü.
Anne.
Şu da bu şekilde uzadı.
Anne.
Böyle olması gerekiyor mu? İyi mi bakmışım <laughs> sizce?
Anne. Anne anne bu büyüdü bu bu.
Suluyorum haftada bir, çok sulanmaması gerek diyorlar ama.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bana biraz
Ne istiyorsun anneciğim?
peynir.
Tamam.
Solucanlı.
<laughs> Aa, çok güzel. Afiyet olsun anneciğim.
Tamam getiriyorum.
Ama biraz daha yaklaştırayım ben seni. Hmm. Simitimiz ve ekmeğimiz de geldi.
Bunu.
Öyle.
Simitimiz. Ekmeğimiz.
Al bakalım.
Kahvaltımızı yaptık. Bizimkiler burada benim sesimden rahatsız oldukları için kapıyı kapattılar. Ben de şimdi evi süpürüyorum. Görüyorsunuz yerler hep kırıntı. Şey yaptım. Hmm, silkeledim. Süpüreceğim. Belki yıkarım, bilmiyorum, emin değilim. Bütün evi süpüreceğim. Ondan sonra toz alacağım, sileceğim, banyoyu temizleyeceğim. Rutin temizlik yapacağım. Ondan sonra belki dışarı çıkabiliriz. Havayı görüyor musunuz? İnanılmaz güneşli ve çok güzel. Soğuk da değil hava. O yüzden belki çıkıp bir yürüyüş yaparız. Şunlar da katlanacak. İşler beni bekliyor.
Sonunda baba müsait oldu.
Evet, sonunda fırsat bulup takabiliyor.
Ne oldu kızım? Düşme.
Sen çıkma anneciğim.
Baba dikkat et.
Sen de dikkat et.
Oh.
Ama bunun altından çık bak, elinden düşer falansa sıkıntı olur.
Evet Asya.
Kızım hayır.
Aşkım niye uzaklaşıyorsun?
Şey, ay.
Patlarsa kurtulmak için mi? <laughs>
<laughs> Dikkat et, nasıl göründüğüne baktım.
Daha şu an
Ne patlayacak, bomba mı? Sen halledersin.
hallederiz.
Andadaniz. Andadaniz. Andadaniz.
Hallederiz.
Of.
Avizemiz sonunda takıldı. Sedat çok aşağıda değil mi diyor ama bence normal. Yani sen diğerine göre kıyaslıyorsun ama.
Hmm.
Sadece ışık <laughs> kötü durdu içinde ama. Gibi. Dolambaçlı olmasa belki daha güzel durabilir değil mi?
Kapalıyken çok güzel duruyor. Bence açmayalım bunu.
<laughs> Zaten açmıyorum ki ben. Bütün işleri hallettim. En son çamaşırlar kaldı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki,
Bunları katladıktan sonra hazırlanmaya başlayacağız. on, on iki, on bir nerede? Ondan sonra güneşi kaçırmadan böyle bir gidip geliyor güneş bu arada.
on bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çıkalım.
Başlat!
Asya bir parka götürelim. Hem ben biraz hava alayım, yürüyeyim.
Hepsini ye. Anne, kedinin hepsi.
İyi gelir.
Kedinin yemekleri bunlar anne.
Evet anneciğim.
Aynı birinci bunları yapayım.
Asya, o kasenin burada ne işi var? Buralarda. Hadi anneciğim onları mutfağa götür. Kırılır tatlım. Hadi.
Şöyle yapayım.
Anneciğim bak kıracaksın. Topla onları. Hadi bebeğim. Topla anneciğim. Hazırlanmaya başlayacağız zaten. Topla aşkım onları. Hah. Hadi götür mutfağa anneciğim. Dikkat et. Aferin kızıma hadi. Ya da sen şuraya koy, ben getiririm.
Bir kilo var.
Sen onları kıracaksın. Şuraya koy. Ver bana. Ha, ver bana, ver bana. Tam oraya koy. Çocuğun da kafası karıştı. Aferin.
Oyun oynuyorum ben şimdi.
Gel bana.
Başlamak için kedimi mama beslemeliyim. Ay tabak olduğunu bilmiyorum.
Bunlar olabilir. Ay bunlar olsun mu? Bak bunlar olabilir mi?
Ama ben ne dedim, onlarla oynanmayacak dedim anneciğim. Kırılır.
Anne oynamayacağım. Kedime vereceğim onları. Zeytin, hım, kediler için mama. Sonra peynir.
Kedilere mi vereceksin? Kediler zeytin yer mi ki?
O, evet. Yer.
<laughs>
Yer mi?
Bence yemezler ama.
Yer yer. Dün benim parmağımı kedi ısırmıştı.
Geleyim bakayım ne yapıyorsun? Asya ödümü patlattın.
Sen görüyor musun?
Çok korktum. Göremedim seni ya. Bu arada ben hazırlandım. Şöyle. Şimdi hafif diyeceğim. Bu makyajın neresi hafif diyeceksiniz ama çok ağır da bir makyaj yapmadım. Böyle saçlarımı falan düzleştirmedim. Bu doğal hali ve ben bu doğal halini de seviyorum aslında. Böyle. Bu arada çok açıldı. Kızıl gibi duruyor.
Anne. Bak.
Bu arada bu rengi de sevdim. Tekrardan boyatmayacağım. Boyamayacağım yani kendim. Hoşuma gitti. Böyle koyu yapınca da çok yüzüm böyle sert gösteriyor. Çok da aslında ilk boyadığım zaman hoşuma gitmiyor ama sonradan aktıktan sonra böyle doğal görünüm oluyor. Onu seviyorum. Ama yine de boyamayacağım. Yaza belki boyarım. Şu kendi saç rengim zaten. Şöyle. Şurası da boya.
Asya.
Bakın ben böyle de.
Hayır öyle gitme, düşebilir.
<laughs>
Hayır. Gidiyorum.
Çok komiksin ya gerçekten. Ama düşersin.
Baba.
Niye bu kadar parlıyorum ya? Fikrimi değiştiriyorum. Fikrimi değiştiriyorum. Hava çok soğuk. Geçen pazar da gelmiştik. Ama o gün de çok soğuktu ama rüzgar yoktu. Bugün rüzgar var.
Hadi gel markete gidelim hadi.
O yüzden çok fazla yürüyemeyeceğiz gibi sanki.
Ya baba elimi tut demişti.
Ben de üşüyorum.
Sen de gel. Olacaksın.
Yiyeceğim ben.
Uyuyacak mısın?
Ve ben de uyuyacağım. Şu an Sedat zorla bizi hamburger yedirmeye çalışıyor. Burada bir kere yemiş sanırım. Yemek istemiyorum diyorum. Ama
Güzel güzel ye. İlk defa köfte yiyeceksin.
ben
Gel bakalım buraya.
Hamburger, hamburger, hamburger.
Ben başka bir şey yiyebilir miyim?
Hayır, hamburger yiyeceksin.
Ay.
Bir kere denemeni istiyorum ya.
Asya ördekler yok.
Ne?
Yazın hep geliyorduk buraya.
Ne?
Gitmişler anneciğim ördekler.
Ne?
Gitmişler ördekler.
Oo, sevgilim yeriler.
Oo. Efendim anneciğim.
Sevgilim yeriler.
Evet aşkım.
Annen de bir toka getirseymiş iyiymiş. Çocuğun saçları şey gibi.
Ya şey, ben bir yere oturmayız diye şapka takıyoruz ya, tokalarını çıkartıyorum hep hani şey yapmasın diye.
Baba, neden
Ne oldu? Çünkü o tatlı su pislenmiş. Anladın? Evet. Tuzlu değil yani. Deniz tuzlu olur. O tuzlu su temizler suyu.
Aa,
<laughs> Nusret
Hmm.
domates mi?
diyor. Ama bir şey diyeyim, Nusret'teki hamburgeri çok merak ediyorum.
Tamam, bir gün ikramiye çıkarsa yeriz.
Bir gün... Ha çok pahalı değilmiş hamburger ama.
Sopa. Sopa ve domates.
Yiyebilir miyim?
Asya'ya da ayran söyleyelim.
Yiyebilecek misin?
Ona da ben köftesinden, ekmeğinden falan yediririm.
Ye bakalım.
Buradalarmış. Biz yok zannettik aşkım.
Şimdi gel ya, ben size söylemiştim.
Ne kadar tatlılar. Evet, yazın sevmiştik değil mi? Hı hı.
Ekmek Az içiyorlar.
Ekmek atmıştık.
Bir şey olmaz, ben büyüdüm.
Boğazını sıkarsa görürsün.
<laughs> Bir şey olmaz, ben büyüdüm. Güzelmiş hamburger. Berat McDonald's, e, bir de Burger King'in, yani o tarz yerlerin nefret ediyor hamburgerlerinden ama ben sipariş ettiğim zaman her zaman kendi de istiyor.
Beş, beş. Beş gibi oldu.
Can çekiyor.
Yiyor, nefret ediyor ama yiyor yine de. Ben çok seviyorum. Biz eve geldik. Şimdi size bir şey göstereceğim. Eve geldik, saçımı topladım hiç aynaya bakmadan. O kadar hoşuma gitti ki yani hep diyorlar ya evde böyle temizlik yaparken topladığınız topuzlar hep en iyisi olur diye. O kadar hoşuma gitti ki. Dışarı hiç topuz yaparak çıkmam bu arada. Ben kendime çok yakıştırmıyorum ama böyle çıkabilirim. Çok hoşuma gitti. Bu gereksiz bilgiyi de verdiğime göre gidebilirim. Ama tehlikeli bir şey yapıyorsun şu anda sen.
Yanmıyorum.
Bu ne?
Güzel.
Şuraya oturayım ben de. Hoppala. Asya uyuyacak zannettim. Geldikten sonra hemen yattı. Birazcık süt içti. Ama uyumadı. Ama zaten ben bunu istiyorum, uyuma. Çünkü gece uyumayacaksın biliyorum. Hadi biraz daha yükseltelim.
Bak.
Getir.
Kafam çok ağrıdı. Hayır anne.
Nasıl olsun? Aa, evet. <laughs> Aa, bir de şöyle yapalım bence. Bak yanlarına da yapalım. Bir dakika, nasıl olacak?
Ver ben yapayım.
Şöyle olacak. Hı.
Onlar ne?
Hı? Köprü. Kuşlara bakın. Gözüküyor mu? Ne kadar güzeller değil mi Asya?
Su.
Kimin maçı var?
Galatasaray.
Kimle?
Ya sen niye beni iki çorap üst üste giyerken çekiyorsun?
<laughs> Tabii artık şeyi yakamıyorsun balkonda.
Ah! Dur kızım. Aa! Aa! Bu kız bana şiddet uyguluyor.
Ben de kendime elma çayı yapıyorum şimdi. Kim suyum ısındı mı? Hemen saat bilgisi veriyorum. Saat tam bir. Aslında bir, bir saat oluyor yatalı. Bilgisayarımı açtım. Birazcık Instagram'da gezindim falan. Filtrelere baktım, fotoğraf çektim. Bir filtreye bayıldım. Bu filtreler insan ne kadar değiştiriyor ya. Bir tanesine taktım. Bayağı bir fotoğraf çektim. Ondan sonra bir de doğal halime çektim ve kendimi hiç beğenmedim. O kadar <laughs> çirkin geldi ki gözüme. Size de göstereceğim. Böyle bir dudaklarım ince geldi falan. Bu demek ki şey, işte estetik falan bağımlılık gerçekten. Çünkü artık insan aynada kendini öyle görmeye alışınca hani demek ki sürekli yaptırıyor. Bu ben değilim yani. Bu kim? Son videoma da birkaç tane soru gelmişti. Onları cevaplayayım dedim. Bazen yapıyorum biliyorsunuz. Sezgin demiş ki hangi semtte oturuyorsun? Sakıncası yoksa öğrenebilir miyim demiş. Semtimi söylemesem ama Avrupa yakasında ve Avrupa yakasının çıkışında, çıkışına <laughs> yakın bir yerde oturuyoruz diyeyim.
Başka? Ee, bir arkadaş da şeyi sormuş. Sevgililer Günü hediyesi ne gelecek Esra demiş. Bir şey gelmedi. <laughs> Ben de almadım. Çünkü biz Sevgililer Günü'nü kutlamıyoruz. Yani geçen sene görümcemlerle falan yemeğe gitmiştik ama o böyle hani Instagram'da bakarken bir yer işte yani güzel masa hazırlıyorlar, işte akşam canlı müzik falan. Öyle hani bir gidelim havamız değişir diye gitmiştik ama ondan önceki senelerde hiç hatırlamıyorum çıktığımızı. Biz Sedat'la bile yani birbirimize hediye almıyoruz o günlerde. Özel hususi bir yere de gitmiyoruz. Bizim için çok da önemli değil. Biz sevgiliyken bile kutlamıyorduk. Bunu itiraf edeyim. Bizim için özel bir gün gibi gelmiyor açıkçası. Yani bir işte yıl dönümüdür, evlilik yıl dönümü, özellikle tanışma yıl dönümü. Çünkü kaderiniz o gün kesişiyor. Yani çok, hatta evlilik yıl dönümünden daha bile önemli benim için tanışma yıl dönümü. İşte doğum günleridir, evlilik yıl dönümü, tanışma yıl dönümü. Çünkü o gün bize özel. Ama şöyle bir şey, yani sevgililer gününün kutlaması, kutlanmasını çok saçma bulmuyorum tabii ki. Yani insanların birbirini düşünmesi, birbirine hediye alması falan güzel bir şey ama e, biz kutlamamayı tercih ediyoruz ve kutlamıyoruz. Bazen çok nadir Sedat çiçek alıp gelebiliyor o günlerde, bazen nadir olarak. Ama hani hususi bugün de bir şeyler yapacağız, yapmamız gerek e, falan diye bir şeyler yapmıyoruz. Ama bir şey aklıma geldi. Ben size sorsam beni nereden izlediğinizi, ne zamandan beri izlediğinizi ya da hangi videomla bizi tanıdığınızı yazarsanız değişiklik olur bence. Beni çünkü yani ortalama on beş bin kişi falan izliyor. Ama herkes yorum yapmıyor. Ben çoğunuzu tanımıyorum. Biliyorum ki hiç bugüne kadar hiç yorum yazmamış takipçilerim bile vardır. Hep belli başlı takipçilerim yazıyor. Ee, yazın ya. Sizi görmek istiyorum gerçekten. Bu zamana kadar hiç işte beni takip edin, beni beğenin, bana yorum yapın demedim. Ee, ama güzel olur. Yazarsanız sevinirim. Cevap vermeye de çalışacağım. Aslı sesimden rahatsız oldu herhalde. Kapıyı açık bıraktım sesini duyayım diye. Sedat yukarıda. Çok konuştum. Başınızı ağrıttım birazcık ama böyle birazcık konuşalım istedim. Umarım hoşunuza giden, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.